Merhaba arkadaşlar, başka bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir diyet türünden bahsedeceğiz. Dünyada çok fazla kullanılan ve çok verimli olan bir diyet türü. Intermittent fasten, aralıklı oruç ya da aralıklı açlık çekmek diyelim. Tabii ki bu diyet yarışmacılara falan kullanılmayan bir diyet. Sadece normal kişiler, yani sadece sağlık için antrenman yapan, spor yapan ve yağlarından kurtulmak isteyen kişilere yapılmış bir diyet türü. Biliyorsunuz diyetler, yani bu detaylı şekilde bahsetmeden önce şunu söyleyeyim size. Değişik diyetler, farklı diyetler öğrenmeniz iyidir. Çünkü mesela diyelim bir 100 kişi, 100 kiloluk bir bayanla çalışıyorsunuz, bir kadınla çalışıyorsunuz. Bir diyet yaptınız, 10 kilo, 15 kilo verdiniz. Vücut bu diyet türüne alışır. Onun için farklı diyetler öğrenmek çok iyidir. Sürekli kişinin vücudunu şok ederek, sürpriz ederek daima kilo verme yolunu ilerletirsiniz. Şimdi gelelim intermittent fasten diyetine. Bu diyet 4 tane türü var. 16-8, 5.2, Eat Stop Eat ve Warrior, savaşçı diyeti. Şimdi detaylı şekilde anlatacağım bunları. Gelelim 16-8'e. 16-8 türü nasıl bir diyet? Diyor ki siz günde 2 tane öğün yiyeceksiniz, alacaksınız. Ve şu şekilde olacak. Mesela diyelim ki kahvaltı yaptınız saat 8'de. 8'de bir öğün yaptınız. Bir öğün daha 8 saat sonra yapacaksınız. Yani saat 4'te ve 16 saat aç kalacaksınız. Su dışında hiçbir şey almayacaksınız. Yani nasıl oldu? 8'de kahvaltı yapıyorsunuz. 6 saat açsınız. Sadece sıvı tüketiyorsunuz. Sıvıdan kastım yani kahve ve su içebilirsiniz. Kahve yine fazla içme kaydıyla. Meyve suyu falan gibi şeyler içemeyeceksiniz. 8 saat sonra yani saat 4'te başka bir öğün alacaksınız. Ve 16 saat yine açsınız. Yani yarın sabah saat, ertesi gün sabah saat 8'e kadar yine bir şey yemeyeceksiniz su dışında. Bu daha yani daha fazla diğerlerine göre daha fazla kullanılan bir tür intermittent fasting'de. Bir başka versiyonu Eat, Stop, Eat. Nasıl bir şey bu? Diyor ki haftada 2 gün seçiyorsunuz. Peş peşe olmayacak.
Bu 2 günde açlık çekeceksiniz. 24 saat hiçbir şey almayacaksınız. Yani mesela diyelim ki pazartesi 24 saat hiçbir şey, sıvı dışında hiçbir şey tüketmeyeceksiniz. 2 gün yine normal beslenmenize devam edeceksiniz. Tabii ki burada kalori de hesaplanması gerekiyor. Yani yemek yiyeceksiniz derken gidip de 5000 kalori almayacaksınız. Yine Perşembe 24 saat açsınız. Yine Cuma başlıyorsunuz. Yani haftada 2 gün peş peşe olmama kaydıyla 2 gün açlık çekeceksiniz. Oruç olacaksınız. Bu da diğer versiyonu. Şimdi gelelim 5.2'ye. Yine bu nasıl oluyor? Diyor ki haftada 2 gün yine seçiyorsunuz. Bunlar peş peşe olmayacak yine. Peş peşe olmama kaydıyla. Bu 2 gün içinde 500 ila 600 arası kalori tüketeceksiniz. Sonra diğer günlerde normal beslenmenize devam edeceksiniz. Bu da 5.2. Diğer türü, yani bu türü çok tavsiye etmiyorum. Warrior türü, savaşçı. Diyor ki her gün sabahtan akşama sadece meyve tüketeceksiniz ve yeşillikler, sebze. Akşam bir büyük, büyük öğün alacaksınız. Bu warrior türünde. Şimdi burada ne sıkıntısı var? Neden bu türü çok seçmiyorum ben? Meyvelerde biliyorsunuz şeker olarak glukoz var. Glukoz da direkt yağa dönüşen bir diyet, bir besin. Yani karaciğerde her zaman 100 gram glikojen deposu vardır. Yani onun dışında başka bir şeker türü almaz. Onun için siz meyve aldığınız zaman glukoz direkt yağa çevrilir. Yani çok fazla çalıştığım kişilerde meyve yazmamamın sebebi şu. Yani bunu da siz de dikkat edin. O yüzden bu versiyonu çok fazla seçmiyorum. Ama tabii ki deneyebilirsiniz. Belki işe yarar. Diğer versiyonu da bu. Yani diyor ki haftanın 7 gününde sabahtan akşama sadece yeşillikler ve meyve tüketiyorsunuz. Akşam öğünde geceye doğru yatmadan önce bir büyük öğün yemek yiyorsunuz. Bu da bir başka versiyonu. Diğer 3 versiyonu denedim. Yani Eat, Stop, Eat, 6, 8, 16 ve 5-2 denedim. Gerçekten müthiş verimler aldım. Diğer versiyonunu söyledim. Yani kendi inancım, siz kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Hiç kullanmadım, onun için hiç bilgim yok. Tecrübemden bahsediyorum. Ama diğer üçünde bayağı bir ciddi verim aldım. Şimdi gelelim etkileri ve yan etkilerine. Şimdi bu diyette Yani bu araştırmaların sonunda yapılan veriler, kolesterol seviyesi düşüyor, kan şekeri düşüyor. Bunun peşinden vücut growth hormonu ya da büyüme hormonu arttırıyor. Ve insülin direnci de vücutta düşüyor. Bunlar çok iyi şeyler. İltihap düşüyor. Ve en son araştırmada, yeni çıkan bir araştırmada bu diyet hakkında beyin hücrelerinin yenilenmesine sebep oluyor ve Alzheimer'ı önlüyor. Bu diyette avantajlı olan şeyler bu. Ama gelelim yan etkilerine. Yani yan etkileri demeyeyim de kötü taraflarına gelelim. Bu diyeti herkes kullanamaz. Yani bazılarında şeker sorunu olabilir, şekeri düşer ya da bayanların üzerinde çok fazla verim almadığı görünmüştür. Yani erkeklere karşılaştırırsanız, erkeklerle karşılaştırırsanız bu diyette çok fazla bayanlar o kadar verim almamış. Ama söylüyorum bunu her videoda söylüyorum. 2 çarpı 2 4 olmaz. Belki siz bir kadına verirsiniz. Aşırı derecede iyi bir verim alabilirsiniz. Ama bu genel bir araştırma sonuçlarını söylüyorum. O yüzden bunu herkesin üzerinde denememeniz tavsiye edilmiş. Yani çok iyi hakim olmanız olması gerekiyor bu diyeti verdiğiniz kişiye. Yani kalp sorunu olmasın, işte şeker sorunu olmasın ve çalıştığı falan her şeye baz alarak bu diyeti verebilirsiniz. Bu diyette söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Başka bir videoya kadar kendinize iyi bakın.